Tartı ölçü aletlerini hak üzere kullanmak farzdır. Tartıda ölçüde hile yapanın gideceği tek yer cehennemdir. Bak şimdi hadis-i şerife bak. Alışveriş yaparken vallahi böyledir, billahi öyle değildir diye yemin eden kimseye diyor. Bugün git yarın gel diyerek sözünde durmayan diyor. Sanatkara diyor yazıklar olsun diyor Muhammed Mustafa aleyhissalatü vesselam. Malını yemin ederek beğendirmeye çalışan kimseye kıyamette merhamet edilmez. He, bizim esnaflar. Ulan çoğunun yatacak yeri yok ya. Gerçekten bak. Bir de bizim esnaflarda ne var? Ticaret yapanlara diyor ki kardeşim diyor yalansız ticaret olmuyor diyor ya. Aynen bunu diyor ya. Yalansız diyor ticaret olmuyor diyor kardeşim. Yalansız olmuyor. Bana diyorlar sen diyor nasıl yalan söylemeden iş yapıyorsun diyor. No, no, normal bir şey zaten, manyak mısın? Kafayı mı yedin? Hakikaten sen diyor yalan söylemiyorsun nasıl diyor çalışıyorsun diyor. Ben diyor kendimden şüpheleniyorum. Ben diyorum, ya, ya, yanlış bir şey mi yapıyorum ama öyle bir söylüyorlar ki sanki suç işlemişim gibi. Allah Allah yalan. Oğlum, deli misiniz oğlum siz? Yalansız nasıl iş yapıyorsun diyor. Müşteriye nasıl yalan söylemiyorsun diyor. Madalya takacaklar. Esnafın, pazarcının çoğu facirdir. Çünkü çok yemin ederek yalan söyleyerek günaha girerler. Alışverişleri de helal olmaz. Hakim de geçiyor. He gidi hey. Ablacım şöyle, abicim böyle. Gel burada bak, burada onu boş ver. Gel bizde var. Yeni mal, taze mal. Geçen bir esnaftan meyve aldım. Meyvenin yarısı çürük çıktı ya. Yarısı. Al işte. Bir esnaf verdiği söze durur. Alacaklısını sıkıştırmaz. Malını fazla övmez ve yalan söylemezse kazancı ona diyor mübarek olur, yani bereketli olur. Bir esnaf, bak bu arkadaşlar zor bir şey değil ya. Gerçekten zor bir şey değil. Doğruyu konuşmak gerçekten bakıyorsun iş dönüyor dolaşıyor sana geliyor. Sen zannediyorsun ki müşteri kaybedeceğim yalan söyleyince. Sen asıl yalan söyleyince ahiretini kaybediyorsun. Sen bir yalanla bir müşteri kazanırsın ama bir yalanla ahiretini kaybedersin kardeşim. Konu kapandı. Alıcı ile satıcı birbirine doğru söyleyip nasihat edince kazançları bereketli olur. Malın kusurunu gizleyip yalan söyledikleri zaman diyor bereket kalkar. Buhari. E kardeşim maalesef ya bizim memleket bu esnaflar bu para kazanma konusunda öyle bir hale geldi. E ne yapalım kardeşim diyor. Piyasa yok diyor. Sıkıntı diyor. Ortam diyor. Sıkıntı. Para kazanmak için başka çaremiz kalmadı diyor. Bak memleket her taraf boykot olmuş. Kimi kimi boykot etti belli. Arkadaş kimse kimseden bir şey almıyor. Bak şu anda memleket, Müslüman memleket geldi hale bak. O diyor oradan mal alma, o diyor buradan mal alma, o diyor Starbucks'a gitme, o diyor Express'a gitme, o diyor A T V izle, o diyor sen diyor T R T izle, o diyor Fox izle. Bu ne lan? Valla memleketin haline bak ya. Ona gitmeyin, o falancı. Buna gitmeyin, bu filancı.
Ondan almayın, bundan çalmayın, bundan bakmayın. Bu ne ya? Abicim boykottan kimseye hayır gelmez. He, şu boykottan gelir. Adam Starbucks'ı boykot edeceğiz mi kardeşim?
Edeceğiz.
Ulan cevap versene oğlum, İsrail'den mi geldiniz? He. McDonald's'ı boykot edeceğiz mi kardeşim?
Evet.
He maşallah. Çıkışta hamburger ısmarlamayacağım oğlum, bakmayın öyle bana, Allah Allah. Öyle abi. Sen bu lanetlenmiş millete destek olanlara desteklersen bunun ahirette vebali, belası seni yakar, bitirir. Seni cehenneme girmene bilettir bu. Yani bu boykotu yaparsan cehenneme girersin abi. Ama hangi boykotu yaparsan? Müslümanlara boykot yaparsan cehenneme girersin. Ne demek? Kazanmasın, bırak şunları ya. Bunlar namaz abdestliler, boş ver abi diyor. Biz diyor bizimkilerden alalım. Sizinkiler kim abi? Namazsız, abdestsiz, gusülsüz, cenabet. Ne ararsan var. Ne ararsan abi. Tabi ateist var, deist var, agnostik var, agnostik ateist var. Ne ararsan. Bütün gavurluğun sıfatları var. Biz bundan alacağız. Siz, siz de bundan alın gidin. Pisler. Namaz kılıyorsunuz. Gidin. Sakallar, cübbeler, gelin lan buradan. Böyle abi. Millet şu anda bu halde ya. Yani kimi kime ne yaptı belli la. Vallahi ben açık konuşuyorum. Hükümetin acilen bu işe bir el atması lazım. Ne yapıyor ne diyor beni ilgilendirmez. Ben başbakan değilim. Ama şu boykot meselesinde gerçekten esnaf çok sıkıntı abi. Abi kim ne yapacağını şaşırmış. E şunu bir daha söylüyorum. Bu lanetlenmiş millete destek verenleri boykot edeceğiz abi. Geçen çıkmışlar. Kardeşim diyor siz diyor Starbucks'ı diyor şey yapıyorsunuz, boykot ediyorsunuz diyor, on bin tane çalışan var. Bu adamlar taş mı yiyecek diyor. E sen de Espressolab'ı boykot et diyorsun. Orada da on bin tane çalışan var. O ne yapacak? He? He? Hadi cevap ver. Starbucks'ın çalışan insan da Espresso'nun şey mi? Vatikan'dan mı gelmiş? O da insan. E ne yapacağız? Girdik mi? Kardeşim Allah'tan hayırlı iş isteyeceksin ya. Her zaman söylüyorum. Bu ilk boykot muhabbetleri patladığı zaman milletin ekmeğini oynamayın. Adam çalışıyor ne yapsın? Hemen iş bakacak. Hemen iş bakacak. Ama o işten çıkmayacak hemen. İş bulana kadar çıkmayacak. İş bulana kadar çıkmayacak. Hemen sana işten çık, işsiz kal demiyorum. Ama ne yapacak kardeşim? İş bakacak kendine. Nerede çalışsan çalış, beni alakadar etmez. Hani eskiden bir söz vardı kardeşim. Limon sat helalinden kazan. Limon sat helalinden kazan. Sen helalde ararsan Allah Celle Celaluhu helalleri sana dizer böyle. Boy boy. Paralar akar, yağar sana para. Zengin olan Allah Celle Celaluhu. Nemrut'a kim verdi abi? Karun'un hazinelerinin anahtarını. Bak hazinelerin anahtarını diyorum. kırk tane deve taşıyordu ya. Şaka mı bu abi? Gerçek. Hazinesi değil lan. Hazinesinin anahtarını diyorum sana. kırk deve ya. Ne oldu abi? Yerin dibine battı. Onu o zengini veren kim? Allah Celle Celaluhu.
E sen nasıl zengin olacağız? Nasıl parayı bulacağız? E kardeşim bugün bakıyorsun bak. Bu örnek gavurlardan örnek veriyorum da bak. Yani yapacak bir şey yok. Adamlar yapıyor. Bu Google'ın kurucusuymuş. Microsoft'un kurucusu. Bilmem Facebook'un kurucusu. Adamlar hepsini nerede kurmuşlar abi? İzbe, baraka ya arabasını şey evinin araba garajında. Çoğu öyle. O Facebook kuran adam arabasını park ettiği garajda kurmuş bunu. Bilgisayar almış abi, oradan bir şeyler yapmış. O bilmem Google'u kuran adam ilk yaptığı zaman diyor beş kuruş parası yoktu diyor. Elon Musk diyor ilk diyor bu işe girdiği zaman diyor eksi bilmem kaç bilmemden şu kadar dolar borcu var diyor. Şimdi ne yapıyor abi? Adam diyor ki Mars'a koloni kuracağız diyor. E peki bu adam nasıl zengin oldu abi? Allah Celle Celle dünyada bak dünyada çalışanı isteyene herkese veriyor. Ayrım yok dünyada. Kafir çalışırsa Yahudiler çok zengin. E zengin çalışıyor adamlar. Çalışıyor. Tam lanetler cehenneme gidecekler. Bana ne? Allah cümlesine iman selameti versin. Amin. Amin. Dua edeceğiz. Ama kardeşim Müslümanlar niye bunlara örnek almıyor? Çalış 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 kardeşim çalış. Ya sabah altıda kim kalkacak işe gidecek? Bizim Müslümanların kafası bu. E abicim sen yatarken Almanlar fabrika kurdu. Sen yatarken Amerikalılar bilmem sanayi geliştirdi. Sen yatarken İngiltere bilmem ne icat etti. Sen ben yatarken Elon Musk dünyanın zengini oldu abi. Dün adamın yüzüne kimse bakmıyordu. Şimdi adamın yetmiş beş tane çocuğu varmış. Tabii bakarlar abi. Zengin adam abi. İşte sen ben Allah için, biz Allah için yapacağız ama. Ne yapıyorsan boykotu da yap, Allah için yap. Ama Müslüman gibi yap. Sana Müslüman markalara biri boykot yaptığı zaman yapmayacaksın abi. Kafire destek veren, ülkeye zarar verecek olan şeylere boykotunu yap abicim. Ama bir adam Müslümandır, namazının abdestindedir. Çık, çıkar bir oradan bunu boykot edin. Hayır abi niye ben boykot edeceğim? Niye? Niye? Hayır sebebi ne? Ben istiyorum, öyle istiyorum. Geçen Özgür Özel A T V'yi boykot edince A T V o gün izlenme rekoru kırmış. Ben anlamadım. Nasıl boykot lan bu?